A Sosa, oh and the low end. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these hoes love Sosa, and I
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar kasa açılımı yapıyoruz. Bayağı bir birikmedi işte, birikti öyle tek tuk filan. O yüzden e, bunları ben part bir, part iki filan çekeceğim. O yüzden e, güzel olur öyle. Seriye başlayacağım yani. Zaten başlamıştım. Bu part bilmem ne kaç işte. Bilmiyorum neyse işte. Şimdi sandık açılımına geçelim. Bu premium sandıktan garanti gelecek. Net gelecek. Klasikten iki tane var ya nedense. Çok toplayamışım demek. Dur ya bir bunlardan şey yapayım. Tamam. Bir şeyimizi kıralım bir şansımızı. Şans... Evet ya üf. Ne dedim ben? Sesini kısalım biraz. Hadi bakalım. Gelmedi bir şey. Bana set gelse de daha iyi olur ya. Hadi be. Bir daha. Ya bak gene böyle oluyor. Diğer videoda da böyle oluyor oldu. Yani bıktım artık ya. Yemin ederim bıktım. Geldim arkadaşlar. Ha, bana bir şey verdi ne ya? Savaş gene ganimet. Ganimet işte. Hiçbir şey yaramaz. Karışık ha, parçacık değil mi? İşe yarar. Malzemeden ne yapalım mı? Geç. Ha, beş günlük var mı işte ya? Yemin ederim. Klasik sandığa gelelim. Ha, buz diyarı gelsin. Var ya buz diyarı gelirse var ya üf çıldırırım. İnşallah gelir.
Ne geldi lan bu? Oha. Esonika. Ananı. Oha. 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 Yeni S on iki K'mız geldi. Geldi. Oğlum şaşırdım lan. Oha. Şu paraşüt değil mi? Kötü, bunu takalım. Bunlara bakalım, tamam. Ay çok iyi. Son sandıktan geldi bir de. Şaşırdım lan. Onun yerine be buz değer gelseydi be. Vallahi. Sevinirdim buz değer geldiği zaman. Neyse öbür sandığımıza geçelim. Bu video kısa olacak, o yüzden kusura bakmayın. Çünkü nasıl desem, hani orada e, donuyor ya, o yüzden o kısa olacak. Ne bileyim altı dakika ya da beş dakikalık video olur ya da bilmiyorum işte. Hadi bakalım başlayalım. Bir şey gelmedi. Bana şu araba gelsin ya. Yemin ederim şu araba gelsin. İnşallah gelir. Hadi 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 hadi. Garanti gelecek. Kesin gelecek o. Hadi ya, yemin. Bak şu şapka gelirse var ya çıldırırım, gelmesin. Yemin ederim. Yani şu set ne bileyim işte bu yüz falan gelmesin. Hiçbir şey çıkmıyor. Ve şimdi garantilimiz geliyor. Gözümü kapa geldi. Ana, yemin ederim gözümü kapattıydım. Aga ya. Ne hangisi geldi? Bu. Aga ya. Of, gelmeseydi keşke. Olsun, bir kaskımız oldu. Şunları da alalım. Aa, bur Oo, buradan da aldık. Hadi bakayım. Kullan. Kullan. Hadi be. Neyse. on sekiz oldum. Burada bir şey yok tamam. Abi kask geldi. Çok iyi. Çok iyi.
Arkadaşlar bu videoya e, on like gelirse devamı gelecek. on like. Gelirse hemen açacağım arkadaşlar. Hemen. on like geldiği zaman hemen açacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Ha bu arada kırk abonede altmış üç çekilişi vardır, ben söyleyeyim. Neyse hadi görüşürüz. Bye bye. Let's go.